Arkası yarın.
Çile Üstüne Çile 8. Bölüm. Yapım Mehmet Köseoğlu. Eser Tayfun Türkili. Program yönetmeni Haluk Kesim. Seslendirme yönetmeni Yıldırım Yanılmaz. Ses kayıt Ahmet Atalay. Montaj Hasan Dinç. Seslendirenler: Zeynep Oya Presçiler, Nihat Cengiz Küçükayvaz, Anne Yaşar Özdemir, Baba Ercüment Balakoğlu, Şükriye Elif Baysal, Meral Gamze Gözalan, Müdür Yıldırım Yanılmaz, Gülten Şemsay Çankara, Erdoğan Erhan Özçelik.
Sarhoş ve alkolik kocasından yediği dayak ve hakaretlere dayanamayarak baba evine geri dönen Zeynep, burada da babasının istememesi üzerine iş aramaya başlar. Sonunda bir kız yurdunun mutfağında iş bulur. Zeynep küçük kızı Meral'le yurtta hem çalışmakta hem de kalmaktadır. Bu yurtta Zeynep'e en çok kol kanat geren Cemile Ana adında yaşlı bir kadındır. Mutfağın da şefi olan Cemile Ana bir zaman sonra emekli olur. Onun yerine Zeynep'e kini olan Gülten adında bir kadın şef olur. Gülten sık sık Zeynep'i müdüre şikayet ederek gözden düşürmeye çalışmaktadır. Bir gün Zeynep'in kızı Meral hastalanır. Doktorlar küçük kızın karnında ur olduğunu ve derhal ameliyat edilmesi gerektiğini söylerler.
Evet, tahmin ettiğim gibi hemen ameliyat alınması lazım çocuğun.
Doktor bey, kızımın neyi var? Tehlikeli mi?
Hanım şu kadarını söyleyeyim. Bu çocuğun karnında ur var.
Uğur mu? Aman Allah'ım, yani kızım kanser mi?
Hayır, her ur kanser değildir. Bu habis bir ur değil. Ama yine de ameliyatla alınması gerek.
Oh, oh, çok şükür Allah'ım. Birden o kadar korktum ki.
Şimdi bu evrakları al kızım ve üst kata götürüp hastanın yatışını sağla. Yarın sabah da ameliyata alacağız kendisini.
Doktor bey, bu ameliyat bize kaça mal olacak biliyor musunuz?
Bilemem hanım. Onu hastane muhasebesi bilir. Ona sorun.
Gülten Hanım.
Evet, ne var, ne istiyorsun Zeynep?
Biliyorsunuz, yarın sabah kızım ameliyata alınacak.
Hayır, bilmiyorum. Bilmek zorunda da değilim.
Her neyse, yarın için izin isteyecektim.
Mutlaka kızının başında bulunmak zorunda mısın?
Elbette, küçücük kız çocuğu benden başka kimsesi de yok.
Bilmiyorum. Eğer müdür bey izin verirse gidersin. Ben kendisiyle bir konuşayım, sana söylerim.
İsterseniz müdür beye ben söyleyeyim Gülten Hanım. Kızımın hastalığından haberdar. Hatta kızımı doktorlara o muayene ettirdi. Bana izin verir.
Buna gerek yok, ben görüşürüm. Yarın izinlisiniz. Ertesi günü yine burada olacaksınız, tamam mı?
Teşekkür ederim.
Anneciğim, neden ağlıyorsun?
<laughs> Yok bir şey kızım, yok. Annelik işte. Anneler bazen böyle ağlar.
Ben ameliyata gidiyorum diye mi ağlıyorsun?
Evet.
Hiç ağlama anneciğim. Doktor amca dedi ki bana içeride fazla kalmayacakmışım. Hemen ameliyat edecekmiş beni.
İnşallah yavrum, inşallah. Sedyeden kalkma kızım, düşersin.
Anneciğim, ameliyata girmeden önce beni bir kere daha öper misin?
Efendim yavrum. Tabii öperim yavrum. Bir değil, binlerce kere öperim seni. Allah'ım sen büyüksün. Sen her şeye kadirsin. Ne olur kızımı bana bağışla. Onu iyileştir. Ameliyattan sağ salim çıkmasını sağla büyük Allah.
Meral'in annesi siz misiniz?
Benim. Ne oldu hemşire hanım? Yoksa kızıma...
Korkmayın, kızınız ameliyattan çıktı.
Ah.
Şimdi baygın. Birazdan onu yatağına yatıracağız.
Nasıl? Ameliyat nasıl geçmiş hemşire hanım? Kızım kurtuldu mu?
Ameliyat son derece başarılı geçti. Korkmanız için bir sebep yok. Doktor bey 3 gün sonra hastayı taburcu edeceğiz dedi.
O kadar çabuk mu? Ne kadar iyi.
Evet, siz bir ara hastane muhasebesine uğrayarak borcunuzu çıkartırsanız iyi olur. Kızınız taburcu olurken de hesabı kapatırsınız.
Peki, Allah sizden de doktor beyden de razı olsun.
Hadi gözün aydın Zeynep. Kızının iyi olduğuna sevindim kardeş.
Sağ olun, sağ olun. Ama şimdi de başka bir dert var başımda arkadaşlar.
Hayrola?
Meral'i hastaneden çıkartmak için 40 milyon lazım.
Ne? 40 milyon mu?
Ameliyat parası mı bu?
Evet, bu kadar parayı nereden bulurum ben?
40 milyonu bir seferde mi vereceksin Zeynep?
Bir seferde ya. Eğer vermezsem kızımı taburcu etmeyeceklermiş. Hey büyük Allah'ım, sen bana yardım et. Ne yapacağımı şaşırdım kaldım. Derdim biri bitiyor, biri başlıyor.
Babam bakkal değil miydi Zeynep kardeş?
Evet ama değil, 40 milyon 40 kuruş bile vermez Hatice abla. Ne ben ne kızım onun umurunda bile değiliz.
Böyle ağlamakla hiçbir şeyi halledemezsin Zeynep. Git müdüre söyle, belki bir hal bir çare bulur.
Ayıp olmaz mı müdüre?
Neden ayıp olsun? O hepimizin müdürü. Derdimizi ona açmayacağız da kime açacağız?
Önce Gülten Hanım'a söylesek daha doğru olmaz mı?
Aa, delirdin mi Zeynep? O kadının senden nefret ettiğini bilmiyor musun? Mutfağı soyuyor diye seni şikayet eden o değil miydi?
Haklısın Hatice abla. Ben en iyisi müdür beye açayım derdim.
Buyur kızım. Nasıl geçti Meral'in ameliyatı, iyi mi?
Çok iyi efendim. Yarın taburcu edecekler ama...
Evet. Neden sustun Zeynep? Neden ağlıyorsun kızım?
40 milyon müdür bey. Kızımın ameliyat masrafı için 40 milyon istiyorlar. Vermezsem kızımı taburcu etmeyeceklermiş.
40 milyon mu? Peki nasıl ödeyeceksin bunu?
Bilmiyorum müdür bey. Sizden yardım ve akıl istemeye geldim.
Vallahi ya, inan elimden gelen bir şey olursa yaparım senin için Zeynep ama bu parayı yurdun kasasından veremem, yasaktır. Ben de olsa hiç düşünmezdim. Biliyorsun ben de maaşlı bir insanım.
Biliyorum efendim. Neyse, vaktinizi aldığım için özür dilerim. Allah yardım et bana. Her şeyi bilen gören Allah'ım. Senden başka yardım dileyeceğim hiç kimsem kalmadı şu yalancı dünyada. Ne çileli ne bahtsız insanmışım. Zavallı kızım. O da benim gibi bahtsız. Hastane köşelerinde kaldı. Ben burada, o hastanede.
Zeynep! Zeynep!
Sen misin Hatice abla, buyur.
Ağlama kız. İyi haberim var sana.
Nedir abla?
Müdür bey seni yanına çağırıyor. Çabuk git.
Beni mi çağırıyor, neden ki?
Galiba Meral'in hastane masraflarıyla ilgiliymiş.
Sahi mi Hatice abla? Onun için mi çağırıyormuş?
Vallahi öyle duydum.
Ah.
Sen çabuk yanına git de durumu öğren. Hadi çabuk.
Beni istemişsiniz müdür bey.
Aa Zeynep, <laughs> gel kızım gel gel. Gel geç, otur şöyle, otur. Sen gittikten sonra düşündüm. Aklıma bir şey geldi. Yurtta 200'e yakın öğrenci kalıyor. İçlerinde durumu hayli iyi olanlar da var. <laughs> Aşağıda öğrenci panosu var.
Evet efendim.
Senin durumunu şimdi yazıp oraya asacağım. Sanırım bir iki güne kadar ihtiyacın olan para toplanır.
Allah razı olsun müdür bey. Sayenizde yavrumu hastane köşelerinden kurtaracağım.
Bak şunu açıkça söyleyeyim. Bu ilanla yardımın bir şartı vardır. Yardıma muhtaç kişinin hiçbir yerden geliri olmaması, paralı akrabaları ya da buna benzer paralı bir takım tanıdıklarının olmaması gerekir. Yani gerçekten yardıma muhtaç olman gerekiyor.
Size yemin ederim ki müdür bey, buradan aldığım 3-5 kuruş maaşın dışında yıllardır hiç kimseden yardım görmüyorum. Allah adına yemin ederim size.
<laughs> Pekala pekala, inanıyorum sana Zeynep. Birazdan birkaç hayır kurumuna telefon edeceğim. Akşama doğru öğrenci panosuna da ilan asacağım. Sanırım bir iki gün içerisinde bu para toplanır. Sen de kızını kurtarırsın.
Allah sizden razı olsun müdür bey. Ne diyeyim, nasıl teşekkür edeyim size? Allah inşallah yavrularınızı size bağışlar. Teşekkür ederim, çok teşekkür ederim.
Anneciğim, ben artık iyileştim. Karnım da ağrımıyor. Doktor amcalar dikişlerimi de aldı.
Hı hı.
Neden çıkartmıyorsun beni bu hastaneden?
Bak yavrum, bir iki güne kadar çıkartacağım seni. Merak etme.
Bugün doktor amca geldi. Gelirse annene söyle, ameliyat parasını yatırıp seni hastaneden çıkartsın dedi.
Biliyorum yavrum, biliyorum güzelim. Bir iki güne kadar halledeceğim. Sonra da seni alıp yurttaki odamıza gideceğiz.
Biliyor musun, yurdu çok özledim anneciğim. Buradan hiç hoşlanmıyorum. Gece gündüz bazı hastalar bağırıp duruyor, ben de korkuyorum.
Korkma canım, onlar da buraya senin gibi şifa bulmak için yattılar. Allah inşallah hepsine şifa verir. Ben artık gideyim. Yarın ya da öbür gün gelir seni çıkartırım. Olur mu yavrum?
Peki anneciğim.
Zeynep, hadi gözün aydın. Bugün müdür bey söylerken duydum. Kızının ameliyatı için gerekli olan para toplanmış.
Sahi mi Hatice abla? Ay o kadar sevindim ki bilemezsin.
Müdür bey iyi insandır. İyi ki beni dinleyip de derdini müdür beye açmıştın. Bak, işini hemen halletti işte.
Allah razı olsun ondan. Para verenlerden de, yardım edenlerden de, senin gibi acımı derdimi paylaşanlardan da razı olsun. Ne diyeyim?
Artık yarın sabah müdür beyden parayı alır almaz kızını hastaneden çıkartır getirirsin ha?
Çıkartırım ya. Yavrum bugün soruyordu. Anne ne zaman beni yurda götüreceksin diye.
Gel bakalım Gülten Hanım. Benimle önemli bir konu görüşecekmişsiniz.
Evet efendim.
Anlatın, sizi dinliyorum.
Müdür bey, bu yurtta sizin iyi niyetinizi suistimal edenler var.
Anlayamadım. Bunu da nereden çıkartıyorsunuz?
Siz iyi, merhametli, dürüst bir yöneticisiniz efendim.
Canım bırakın şimdi bu süslü lafları da ne demek istiyorsunuz onu bana açık açık söyleyin bakayım.
Zeynep.
Ne olmuş Zeynep'e?
Size kendini acındırarak kızının hastane masrafı için para toplattırdı, öyle değil mi?
Evet.
Zeynep'i ben de sizin gibi kimsesiz ve garip biri zannediyordum. Ama bugün öğrendim ki o yalancının biri. Saman altından su yürüten bir merhamet avcısıymış.
Neler söylüyorsunuz Gülten Hanım? Bunlar çok ciddi suçlamalar.
Müdür bey, Zeynep'in babası mahallesinin önde gelen bakkallarından biri. Çok iyi para kazanıyor. Yani kızına yardım edebilecek kadar maddi durumu iyi biri.
Yani bakkal öyle mi? Hay Allah ya, biz de Zeynep'i yıllar önce kızımla birlikte garip ve kimsesiz diye işe almıştık burada. Bak sen şu işe, nasıl da merhametimi, iyi niyetimi suistimal etmiş. Çabuk Zeynep denen o kadını bana yolla Gülten Hanım, çabuk!
Derhal efendim. İşte Zeynep Hanım. Sonunda intikamımı aldım senden. Bir zamanlar senin yüzünden Cemile Ana'dan işittiğim azarın intikamını şimdi alıyorum işte.
Çile Üstüne Çile adlı oyunumuzun 8. bölümünü dinlediniz. 9. bölümde buluşmak üzere, hoşça kalın.